You want to have the right decision, that's all.
Did you speak with Pep?
Pepe? Who is Pep?
Pep Guardiola.
Pep?
Not Pepe, Pep.
It's Pepe in Italy. Ah, okay.
No, it's Pep.
Yeah, of course we spoke. Why shouldn't we speak? Yeah, we speak constantly.
And?
Pep Guardiola is coming.
Onlar futbolun en büyük emektarları. Az konuşup çok çalışan, perde arkasında haftalarca takımını hazırlayan, bütün bunları yaparken de yönetimden ve taraftardan azar yememek için işini kusursuz yapmaya çalışan. Kısacası dünyanın en stresli işini yapan. Ama yaparken de bir o kadar keyif alan kişilere teknik direktör denir. Peki bu zor işi yapmalarının sebebi ne? Bu bir tutku mu yoksa bir delilik mi? Bugün bu soruya cevap arayacağız. Öncelikle teknik direktörlük ve menajerlik arasındaki ayrımı yapmak istiyorum. Avrupa'da neden menajer deniyor da bizde teknik direktör deniyor? Bunu merak edenleriniz elbet vardır. Bu konu hakkında yaptığım araştırmalar sonucunda Avrupa'da özellikle Premier Lig'de menajer olarak adlandırmalarının sebebi tamamen bakış açısı. Avrupa'da birçok menajer hem takımı hem transfer işlerini yürütür. Hatta kulübün çaycısıyla bile o ilgilenir. Kimin girip çıkacağına karar veren kişilerden biri menajerdir. Kulüp içindeki yetkisi çok daha fazladır. Teknik direktörler ise bizim ülkemizde de uygulanan model gibi sadece takımını maçlara hazırlayan, antrenman programları düzenleyen, kısacası sadece saha içine odaklanan yetkili kişilere denir. İkisi arasındaki tanım kısaca böyle. Ama sonuçta ortak amaçları tek bir yere çıkıyor. Takımın başarısı. Öyle ki kulüp ile sözleşme imzaladığınız andan itibaren artık birçok sorumluluk sizindir. Tesislerde bütün işlerle siz ilgilenirsiniz. Yönetim ve futbolcularla ilişkileriniz çok önemlidir. İletişim gücü yüksek olmayan bir teknik direktör asla başarılı olamaz. Hedeflerini ve vizyonunu, neye inandığını, neler istediğini futbolculara çok güzel anlatması gerekir. Yönetim ve oyuncu grubu arasında köprü görevi görür. Futbolcuların bir isteği olunca ilk size gelirler. Sözleşme görüşmeleri, maaş ödemeleri, istekler ve talepler ilk sizin kulağınıza gelir. Teknik direktör olmak için harika bir futbolcu olmaya gerek yoktur. Mourinho hiçbir zaman futbol oynamadı ancak şu an kazandığı kupalar ile çok rahat bir sergi müzesi oluşturabiliriz. Kloop da aynı şekilde. Futbol oynadı belki evet ama hiçbir zaman yüksek kalitede bir futbolcu değildi. Klasik bir Bundesliga futbolcusuydu. Teknik direktörler bilime ve istatistiklere çok önem verirler. Futbolcuların sakatlık geçmişi, kaç dakika maç tempolarının oldukları, futbolcu gelişimlerini hep bilime ve istatistiklere önem vererek değerlendirirler. Bu yüzden şu an dünyanın en elit hocalarından Jürgen Klopp, üniversitede spor bilimleri okumuştur.
Bu mesleğin şu ana kadar olumlu ve sorumluluk yüklü tarafını anlattım sizlere. Ancak maalesef olumsuz ve bir o kadar da can sıkıcı yönleri de var. Mesela evde oturmuş kahvenizi içiyor ya da film izliyorken aniden telefon çalıp X futbolcu sakatlandı, Y futbolcu bir barda görünmüş gibi can sıkıcı haberler yine ilk size ulaşıyor. Çünkü siz sürünün liderisiniz. Maç kazandığınızda, hele ki iyi oynayarak kazandığınızda dünyalar sizindir. Ancak maç kaybettiğinizde ne kadar iyi oynarsanız oynayın, eleştirilenlerin ilk odağı siz olacaksınız. Yaptığınız tek hatalı veya eleştirisel değişiklikte medya ve yorumcular pirana gibi üstünüze çullanacak, yönetime hatta bizzat başkana hesap vermek zorunda kalabilirsiniz. Teknik direktörlük bir topluluğu yönetme ve idare etme bilimidir. Futbolcu grubunuz ile aranız çok iyi olmak zorundadır. Haftanın 4'te 3'ünü geçirdiğiniz insanlarla asla iş ilişkisi kuramazsınız. Onlara karşı anlayışlı ve samimi olmanız gerekmektedir. Yoksa futbolcular gruplaşarak ayağınızı kaydırabilir. Bu konuya örnek verecek olursak 2016 yılında başlayan Mourinho-Pogba gerginliği Mourinho'nun kovulmasıyla sonuçlanmıştır. Yine aynı Mourinho 2013'te Real Madrid'deyken Ramos ve Casillas ile yaşadığı şiddetli geçimsizlik nedeniyle evlilikleri Mourinho'nun istifa etmesiyle sonlanmıştır. Yani ne kadar itibarınız olsa bile futbolcularla anlaşamıyorsanız işiniz çok zor demektir. Ekibiniz ile maça hazırlanma şekliniz çok önemlidir. Rakibinizi iyi analiz etmeli ve analitik düşünce yapısına sahip olmalısınız. Kendi futbol tarzınızı sahaya yansıtmanın en iyi yolu çok çalışmak ve çok iyi analiz yapmaktır. Pep Guardiola bu olayla ilgili çok farklı bir metot izliyor. Kendi ekip arkadaşlarını ayrı odalara koyuyor ve herkes ayrı bir yerde rakip analizi yapıyor. Böylece kimse birbirinin analizine müdahale etmemiş oluyor. Pep Guardiola yenildiği her maç sonrası defalarca maçın tekrarını izliyor ve sayfalarca analiz çıkartıyor. Ayrıca günümüz futboluna en güzel şekilde ayak uyduran Julian Nagelsmann, Pep'i arayıp taktik sorduğunu açık bir şekilde belirtiyor. Futbol her zaman gelişen bir oyun. Siz de futbol ile birlikte kendinizi geliştirmek zorundasınız. Aksi halde gözden düşer ve sınıfta kalırsınız. Jose'nin de son yıllardaki düşüşünün en büyük sebebi bu. Kendini geliştirememesi. Yine Julian Nagelsmann'dan bahsedecek olursak günümüz jenerasyonunun hatta 28 yaşında Bundesliga'yı fethetmesinin tek sebebi her maçta farklı bir oyun kurgusuyla çıkması ve maç içinde pek çok alternatif planlar üretmesi. Yeniliğe ve gelişime en çok açık meslektir teknik direktörlük.
Peki nasıl olunur? Dünyanın en stresli işlerinden biri olan teknik direktör nasıl olunur? Çok kısaca anlatmak gerekirse yaşadığınız ülkenin federasyonuna gidip antrenörlük için başvuru yapabilirsiniz. Belli bir ücret ödeyip eğitiminizi aldıktan sonra en alt kategoriden başlayabilirsiniz. Tabii bu anlattığım hiç futbol oynamamış veya alt kademelerde futbol oynamış kişiler için geçerlidir. Eğer üst seviyede futbol oynadıysanız işiniz biraz daha kolay. Oynadığınız kulübün kalitesi ve faal olma durumunuz hesaba katılarak belli puanlar alıyorsunuz. Yani ne kadar uzun süre futbol oynarsanız ve aktif kalırsanız o kadar fazla puan alıyorsunuz. Yani ne kadar uzun süre futbol oynayıp aktif kaldığınız federasyon için çok çok önemli. Daha detaylı bilgi isterseniz bunun için de ayrı bir içerik oluşturabiliriz. Başta sorduğumuz soruya dönecek olursak teknik direktörlük bir tutku mu yoksa bir delilik mi? Milyonların sevdiği ve birleştirici duygusu en fazla olan bu oyunun en önemli parçalarından birine deli demek ne kadar doğru sizce? Evet, biraz çıldırmışlar. Biraz fazla obsesifler. Ama bu onların en büyük motivasyonu. Başarıya duydukları açlık ve bu oyuna besledikleri sevgi onların en büyük motivasyonu. Kısacası en büyük tutkuları ve motivasyonları futbol. İzlediğiniz için teşekkürler.